Sayın Leyla Şahin Usta aramızda. Başkanım hoş geldiniz. Grup Başkan Vekilimiz aynı zamanda. Ordu Milletvekilimiz Sayın İbrahim Ufuk Kaynak, hoş geldiniz vekilim. Trabzon Milletvekilimiz Sayın Vehbi Koç, vekilim hoş geldiniz. Uçaktaki rötarlarından dolayı program dahilinde aramızda katılacak olan İstanbul Milletvekilimiz Sayın Azmi Ekinci, Sivas Milletvekilimiz Sayın Hakan Aksu ve M K Y K üyemiz Sayın Mahmut Emin Mollaoğlu ve Giresun Milletvekillerimiz Ali Temür ve Nazım Elmas'la birlikte bugünkü programlarımızı inşallah hep beraber gerçekleştireceğiz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Türkiye buluşmaları çerçevesinde Giresun'dayız. Yaklaşık benim bu altıncı ilim Sivas, Samsun, Ordu, Gümüşhane, Rize, dün Rize'deydik. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilinde. Çok güzel e, görüşmeler yapıyoruz halkımızla. Bugün Giresun'dayız. Sayın Grup Başkan Vekilimize hoş geldiniz diyorum. Tabii Giresun'umuzun önemli sorunları var. Halkımızla beraber olduğumuzda bize ulaştırdıkları ve sordukları. Bunlardan bir tanesi Giresun Güney Çevre Yolu, Sayın Başkanım. İkincisi Dereli Şebinkarahisar arasındaki e, kuzeyi güneye bağlayacak büyük bir hat olacak yolumuz. Dereli'ye kadar yaptırdık ama oradan ilerisi duruyor. Eğribel Tünelimiz bitti, hizmete açıldı. Pınarlar Tünelimiz var bu güzergahta. E, bunu da halkımız özellikle bekliyor. Ayrıca bu yıl köylerimiz dahil Giresun merkezde çok büyük bir su sıkıntısı yaşadık. Geçen yıl Tarım Bakanımız geldiğinde e, su projemiz yaklaşık beş milyar civarındaki su projemizi bir buçuk milyarlık kısmını e, yatırıma teklif etmiştik. Ama geçen sene programa alınmadı. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Ama bu yolumuz tıkanıyor. Bir dalçık projesinin ihalesini yaptık seçimlerden önce ama tasarrufa takıldı. Geçen hafta ben Ulaştırma Bakanımızla birebir görüştüm. O gün de hava yağmurluydu. Yaklaşık yedi sekiz kilometre hem doğuda hem batıda kuyruk vardı. Bu yolun bir an önce e, trafiğinin düzenlenmesi lazım. Dolayısıyla Giresun Merkez Dalçık projemizin başlatılması gerekiyor efendim. Ben e, havadan drone e, görüntülerini aldım. Size de arz ederim. Sayın Bakanımıza da götüreceğim. Ama ihalesi yapılan bu işin hızlı bir şekilde başlatılması gerekiyor.
Uzun yıllar hasretini çektiğimiz birçok hizmeti, birçok sosyal olayı gerçekleştiren bir parti.
Milletiyle bütünleşen, milletin sesini, milletin rengini iktidara taşıyan ve beklediği iktidarı bulan milletin her seçim döneminde desteklediği, yanında olduğu ve yanında olmaya devam ettiği bir iktidar olarak Türkiye siyasi tarihinde yerini almıştır. Bu bakımdan AK Parti'nin iktidar olduğu süre içerisinde, yirmi iki yıllık bir dönem içerisinde her zaman toplumun beklentilerine, onların değerlerine, geç kalmış, ihmal edilmiş hizmetlerine önem vermesi bakımından tarihe geçmiştir. Her alanda sağlık, eğitim, savunma, toplumsal destekler, ülkenin ulaşımı noktasında bak.
Dünya gündemine baktığımız zaman aslında Türkiye'nin böyle bir yapılanmayla iki bin birde AK Parti'nin kurulmasıyla birlikte, yirmi iki yıllık iktidarımızla birlikte ne kadar güçlü ve önemli bir konumda olduğunu hatırlamamız gerekir. Coğrafyamız belli. Kıymetli vekillerimiz de bahsettiler. Gerek kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı, gerek güneyimizde Orta Doğu'da yaşanan savaşlar. Maalesef Gazze'de artık bir yıla yaklaştı, bir yıldır devam eden soykırım ve katliam. Şimdi Lübnan'a sıçramış durumda. Gördüğümüz ve gözlemlediğimiz şu, bölgede sürekli bir savaş hali ve bir istikrarsızlık sürdürülmeye ve dayatılmaya çalışılırken güçlü bir Türkiye'nin var olması ve güçlü bir Türkiye'nin ayakta olarak bölgeyi aslında koruyan bir ülke halinde dimdik ayakta durması gerekiyor. Bunu başaracak olan da biz AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan olduğunu çok iyi biliyoruz. yirmi iki yıllık eser ve hizmet siyasetimizle her zaman için önceliğimiz kendi vatanımız, bayrağımız, ezanımız ve hizmetlerimiz. Şimdi kıymetli bölge vekillerimiz yapılan yatırımlardan ve yapılması için çaba içerisinde olan yatırımlardan bahsedildi. Evet, çok önemli. Şunun da farkındayız. Milletvekillerimiz bölgelerinde ve illerinde konularına hakimler. Da farkındayız. Mecliste oluşturduğumuz bir grubumuz hakkında size bilgi vermek istiyorum. En doğudan batıya varana kadar fındık üretimi yapılan tüm şehirlerimizdeki milletvekillerimizle beraber bir fındık çalışma grubu oluşturduk. Grup başkan vekili olarak da grubun başında ben varım.
Belli periyotlarla düzenli olarak toplanarak tüm illerimizdeki sorunları, fındığın üretimiyle ilgili veya fındığın üretimi aşamasındaki sorunlarla ilgili, bu Kokarca'da dahil olmak üzere toplantılarımızı yaparak, bakanlığımızın yetkilileriyle görüşerek, planlamaları yaparak gerekli çalışmaların nasıl yürütüldü ve nelerin daha iyi yapılması gerektiğini bizzat çalışıyoruz. Ve bu konuda kıymetli milletvekillerimizin gayretlerini ve çabalarını sizlerle paylaşmak ve takdir etmek istiyorum. Birilerinin dediği gibi kimsenin burada yaşanan sorunlardan haberi yok diyen muhalefet vekillerinin tam tersine her türlü sorunun çok iyi farkındayız. Çok ciddi bir mücadele halindeyiz. Ve bu konudaki azim ve gayretleri için hem Tarım Bakanlığımızın hem de ilgili Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın hem de milletvekillerimizin, çiftçimizin, herkesin birlikte çalıştığını bir kere daha vurgulamak istiyorum. En önemli meselemizin fındık üretiminde üretimin arttırılması, kaliteli fındık üretiminin oluşturulması, rekoltenin arttırılması ve dünya piyasasında çok daha güçlü bir fındık piyasasının sahibi olmayı arzu ediyoruz. Bunun için katma değerli ürünler üretmemiz gerektiğinin farkındayız. Kendi fındığımızı ucuza gönderip arkasından katma değerli ürün halinde getirmek istemiyoruz. Bizde bu kapasite var. Bizim insanımızda, bu ülkenin insanında katma değerli ürünü yetiştirecek, geliştirecek kapasite de var, imkan da var. Yeter ki bunu yapacak insanlarımıza imkan ve fırsat verelim. Bu konuda hem Fisko Birliği'nin, hem Tarım Bakanlığı'nın, hem T M O'nun yapması gereken ne varsa her türlü çalışmayı destekliyor ve yakinen takip ediyoruz. Bu fındık çalışma grubunun düzenli toplantılarıyla ilgili de vekillerimiz zaman zaman sizlerle önümüzdeki süreçte bir araya gelerek çok daha ayrıntılı bilgileri paylaşacaklardır diyerek bu kısa bilgiyi de sizlerle paylaşmayı fındık için, Giresun için önemli bulduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Çevre yolu, evet, e, en önemli gündem maddelerimizden biri. Gelmeden önce de tabii ki baktım. Geldiğimizden itibaren de vekillerimizin söyledikleriyle. Şimdi bir planlama var. Strateji Bütçe Başkanlığımız bütün yatırımlar için bir önceliklendirme yapıyor. Şu anda ekonomik olarak geçtiğimiz bu zorlu dönemde yüzde ellinin üzerinde altmış ve yetmiş tamamlanmak üzere olan projeler varsa bunların bir önceliği var. Bunların tamamlanması, arkasından yeni yapılacak yatırımların ve projelerin gündeme getirilmesi şeklinde bir stratejiyle gidiliyor. O yüzden Güney Çevre Yolu'nun da büyük ihtimalle proje yapıları, e, taslakları hepsi tamamlanmış durumda. İhale aşamasına gelmiş durumdalar. Eminim ki bir yatırım bedeliyle birlikte en kısa zamanda hayata geçecektir. Bu konuda takipçi olacağız vekillerimizle birlikte, endişeniz olmasın. Bugüne kadar dediğim gibi az önce, yani bir Karadeniz sahil yolu yapılmaz bitmez diye konuşulurken neler yapıldı ve başarıldı, bu çevre yolu da başarılacak, hiç endişeniz olmasın. Fındık fiyatı, evet, fındık, fındığın en önemli meselelerinden bir tanesi. Tek meselesi değil ama fındık fiyatı çok tartıştığımız, konuştuğumuz bir mesele. Bakın, e, Yani Tarım Bakanlığımız bir açıklama yaparken aslında piyasanın bir değerin üzerinde tutulması için bir açıklama yaptı. yüz otuz yüz otuz beş rekoltesine göre fiyatın daha da artacağı, desteğin daha da artacağı. Tabii bu noktada eğer ki piyasada fındığın satışıyla ilgili direkt bir müdahaleden, ticarete direkt bir müdahaleden bahsediyorsanız bu doğru bir şey yaklaşım olmayacaktır. Burada üreticinin ve, e, tüccarın beraber hareket ederek ancak belli bir düzenlemeyle fındığın fiyatını koruması yine kendi çiftçimizin ve üreticinin elinde olan bir dönem. Ama, e, bu sorunu ve bu sıkıntıyı elbette ki ileteceğiz. Rekolte düşük olması aslında fiyatın çok daha yükseleceğini gösteriyor. Ayrıca Avrupa'da da pek çok ülkede de fındık rekoltesinde ciddi düşüş var. O yüzden elimizdeki fındığın çok daha kıymetleneceği, değerleneceği ve fiyatının yeniden yüz otuz beşler ve üzerine çıkacağından ben eminim. Çünkü şu anda biraz belki üretici ihtiyacı olduğu için çok fiyata bakmadan direkt satmak ve elden çıkartmak, nakit paraya ulaşmak için bu fiyatlarla bir satış yaptı. Ama ben, e, önümüzdeki süreçte fındığın tekrar çok daha iyi bir fiyata yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da da ciddi bir, e, rekolte düşüşü var ve bu fındığa ilgi zaten Giresun'un fındığı dünyada hiçbir yerde eşi ve benzeri ve o aroması, lezzetinin olmadığı bir fındık olduğu için hiç endişeniz olmasın. Fiyat yine o eski ve yüksek değerlerine ulaşacaktır. Bu bir geçiş dönemi. Bunun arkasından mutlaka o düzelmeyi yaşayacağız ki her sene de böyle oluyor. Takip ettiğim kadarıyla yine bir, bir ara bir düşme, sonra tekrar bir toparlanma süreci yaşıyoruz. Bununla bağlantılı olarak Fisko Birlik'le ilgili bir eleştiride bulundunuz. Fisko Birlik battı dediniz. Fisko Birlik batmadı. Bu konuyla ilgili mecliste de defaatlerle açıklama yaptık. Fisko Birlik öncesine göre şu anda çok daha ciddi üretimini ve yatırımını arttırmış, pek çok tesisini arttırmış, pek çok ürün çeşidini arttırmış. Bir taraftan yatırım yaparak bir taraftan da çiftçisini destekleyen, belki de ezbere bir bilgiyle konuştuğunuz veya bir takım algılarla konuştuğunuz bilgiler var ama somut rakamları tekrar size ulaştıralım. Ama Fisko Birliği'nin ne batması söz konusu ne de zarar etmesi söz konusu. Tam tersine ciddi yatırımlarla Fisko Birlik kendini güçlendiren ve fındık üreticisi için de hala ayakta durup ciddi çalışmalar yapan bir kurum olarak değerlendiriyoruz. Bu maaşlar konusunda yine böyle şehir efsanesi.